Bugün önümüzdeki kaynaklar e, adeta bir hava durumu haritası gibi.
Aynen öyle. Bir yanda dondurucu soğuklar, diğer yanda ise jeopolitik fırtınalar var.
Görevimiz de tam olarak bu. Ocak sonu ve Şubat iki bin yirmi altıda Avrupa ile Asya'yı vuran bu aşırı hava olaylarını hani senin için okumak ve anlamlandırmak. Ve ortada çok net bir tablo var aslında. Kaynaklar buna Büyük Avrasya Hava Ayrışması diyor. Kıtayı resmen ikiye bölmüş.
Ve her şey stratosferde başlıyor, yani bizden kilometrelerce yukarıda. Senin de okuduğun gibi o kutup girdabı dediğimiz devasa soğuk hava kütlesi şey aniden çöküyor.
Yani bir nevi Arktik'in kapakları açılıyor gibi.
Kesinlikle o kapaklar açılıyor ve bütün o dondurucu hava güneye, tam üzerimize doğru boşalıyor. Bu çöküşü tetikleyen de ani bir stratosferik ısınma olayı.
O kapaklar açılınca da anladığım kadarıyla ilk fırtına Batı Avrupa'yı vurmuş. Çandıra Fırtınası diye geçiyor kaynaklarda. İngiltere ve İrlanda'da ciddi seller ve rüzgarlar yaratmış. Ama bu sadece başlangıç gibi değil mi?
Kesinlikle öyle. Çünkü ortada dev bir kütleler çarpışması var. Yani kuzeyden gelen o dondurucu Arktik halasıyla,
Akdeniz'den gelen sıcak hava.
aynen, ılık ve nemli hava tam Avrupa'nın ortasında karşılaşıyor. Bu da ikili bir tehdit yaratıyor. Bir yanda rekor kar yağışları, diğer yandaysa seller ve şiddetli fırtınalar.
Özellikle Balkanlardaki durum inanılmaz. Balkan kar bombaları diye bir tabir kullanılıyor hatta.
Evet, o ifade çok çarpıcıydı.
Bosna ve Romanya'da yer yer bir metreyi bulan kar yağınları, Saraybosna'nın tamamen felç olması. Gözümde canlandırınca bile ürkütücü.
İşin en tuhaf yanı da bu. Balkanlar kara gömülmüşken hemen yanı başında iki bin yirmi altı kış olimpiyatlarına ev sahipliği yapan Milano ve Cortina'da kar yok.
Gerçekten mi?
Evet, kar bulamıyorlar. İşte bu kaynakların altını çizdiği o hava durumu kamçısı etkisi. Bir yanda aşırı kar, hemen öbür yanda kuraklık. Aşırılıklar artık yan yana.
Ve bu soğuk hava dalgası doğuya ilerledikçe daha da acımasızlaşıyor anlaşılan. Moskova'dan gelen haberler bin dokuz yüz elli altıdan beri en yoğun kar yağışını işaret ediyor. Treskun yani çatırdatan donlar başlamış.
Ama Sibirya'da yaşananlar bambaşka bir seviyede. Eksi altmış dereceye varan soğuklar. Kaynaklarda çok çarpıcı bir ifadeyle medeniyet donanım arızası olarak tanımlanıyor bu durum.
Medeniyet donanım arızası.
Evet, düşünsene o sıcaklıkta kauçuk parçalanıyor, metal kırılganlaşıyor, trenlerin fren sistemleri donuyor, modern hayatın altyapısı kelimenin tam anlamıyla iflas ediyor.
Burada beni en çok şaşırtan detayı söylemeliyim. Sibirya'nın biyolojik avantajı.
Ha, evet.
Yani bu korkunç don aslında toprağı sterilize edip Sibirya ipek güvesi gibi tarım zararlılarını yok ederek adeta doğal bir dezenfeksiyon görevi görüyormuş.
İnanılmaz bir ironi değil mi?
İnsan altyapısı donup çökerken doğa kendini sıfırlıyor.
Yani bu kısa vadeli felaket yılın ilerleyen aylarında daha bereketli bir hasadın habercisi olabilir.
Kesinlikle. Ve bu donmanın etkileri sadece biyolojik değil, tüm sistemlerimize yayıldı. Mesela Almanya'da güneş panelleri karla kaplanınca enerji üretimi duruyor.
Ulaşımda kilitlenmiştir muhtemelen.
Hem de nasıl? Uçak pistlerini buzdan arındıran sıvıda küresel bir kıtlık yaşanınca hava ulaşımı felç oluyor. Hatta Ukrayna'da bu soğuklar drone bataryalarının ömrünü kısaltarak savaşın seyrini bile etkiliyor.
Öyleyse tüm bu parçaları birleştirdiğimizde karşımızda basit bir kötü hava haftası olmadığını görüyoruz. Bu daha çok şey, güvenilir bir istikrarsızlık hali.
Çok doğru bir tanım.
Yani yirminci yüzyılın o bildiğimiz, güvendiğimiz hava durumu ortalamaları artık birer anıdan ibaret.
Ve bu istikrarsızlığı açıklayan iki temel bilimsel gerçek var aslında. Birincisi Arktik genişlemesi. Yani Arktik dünyanın geri kalanından çok daha hızlı ısınıyor. Bu da jet akımını yavaşlatıp daha dalgalı, daha tahmin edilemez hale getiriyor.
Anladım. Peki ikincisi?
İkincisi de basit bir fizik kuralı. Clausius-Clapeyron ilişkisi. Isınan atmosfer daha fazla nem tutar. Daha fazla nem de
Fırtınalar için daha fazla yakıt demektir.
tam olarak bu.
O halde bu derin dalışı sana üzerinde düşüneceğin son bir kışkırtıcı düşünceyle bitirelim. Stratosferdeki bu istikrarsızlık yeni normalimiz haline gelirken, gelecekte hava durumunu birkaç hafta önceden doğru tahmin etme yeteneği, belki de yirmi birinci yüzyılın en değerli jeopolitik varlıklarından biri haline gelebilir.